Şimdiki konumuz teknolojinin psikolojisi. Her çağda insanlar bilgi ve deneyimlerini hayatla ve evrenle birleştirmeye çalışmışlardır. Bugün ortalıkta sayısız fikir, dürtüler, düşünceler dolaşıyor. Ve bütün bunların dolaştığı dijital bir dünyadayız esasında. Bu çağda insan doğasının çok boyutluluğunu gerçekten anlayabilirsek yönetebileceğiz. Çünkü bu büyük resmi gördüğümüz anda kendi hayatımız, işimiz, yaşadıklarımız da bir anlama kavuşacağız. Sadece teknolojiyi teknoloji olarak değil, teknolojinin ve bütün bu dönüşümlerin kalbinde esasında insan var. Teknoloji adı bilgi teknolojileriydi. Bilgiyi yönetmek ve o bilgiyle insana fayda sağlamak için yola çıktık esasında. Amaç insana hizmetti. Geldiğimiz zamanda artık yapay zeka çağında teknolojiye hizmet eden bir insanlığı görüyoruz. Teknolojiyle, bilgi teknolojileriyle, yapay zekayla, sosyal medya gibi araçlarla, nöropazarlama gibi araçlarla hacklenen insanlığı görüyoruz. Dijital bağımlılıkları görüyoruz, telefon bağımlılıklarını görüyoruz. O sebeple teknolojinin psikolojisi gibi önemli bir başlığa incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Bilgiyle evet felsefeyi, neden felsefe soru sormamız lazım. Teknolojiyle psikolojiyi entegre etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sadece geleceğin iş modeli olarak insan-makine işbirliklerini değil, İnsan var olduğu sürece, bizler var olduğumuz sürece hayat ve dünya olacak. İnsan beyninden kopyalanıp metale aktarılarak oluşturulan yapay zekanın özünde öğrenmeyi öğrenme algoritması vardır. Bu öğrenmeyi öğrenme algoritması peki neden sadece metale anlatılıyor da insana da anlatılmıyor? Neden metal yani yapay zeka insandan daha kolay ve hızlı dönüşüyor? Neden insan teknoloji için kullanılıyor da teknolojiyi insan için kullanmıyoruz, insanlık için kullanmıyoruz? Geleceğimizin kontrolünü nasıl sağlayacak? Ve bu gelecek gerçekten bizim geleceğimiz mi olacak? İşte tüm bu soruların cevaplarını aramak hepimizin sorumluluğu diye düşünüyorum. Çünkü teknoloji artık sadece uzmanların ve mühendislerin ya da yatırımcıların bir sorunu değil, bir meselesi değil. Toplumsal bir mesele, siyasi bir mesele ve etik bir mesele. Sürdürülebilir varlığımız için yeni bir bilinç inşa etmemiz gerekiyor artık. Aksi takdirde illüzyondan evvelki son nesil olabiliriz. Gelin isterseniz bu konuyu hep birlikte ele alalım.